Kardeşler birbirine düşman oldu, taht kanla yeniden kuruldu. Yıl 1402, Osmanlı toprakları tarihin en büyük sarsıntılarından birine tanıklık eder. Yıldırım Bayezid, Timur'un ordusuna karşı Ankara Ovası'nda mağlup olur. Sultan esir düşer ve Osmanlı tahtı ilk kez sahipsiz kalır. Devlet, birden fazla şehzadenin hüküm iddia ettiği bir iç savaşa sürüklenir. Tarih bu dönemi Fetret Devri olarak anacaktır. Bayezid'in oğulları, Anadolu ve Rumeli'de kendi bölgelerinde bağımsız güçler kurar. Süleyman Çelebi Edirne'de, İsa Çelebi Bursa'da, Mehmet Çelebi Amasya'da, Musa Çelebi ise Balkanlar'da iktidar için savaşa girişir. Kardeş kardeşe düşman olmuştur artık. Mehmet Çelebi, siyasi zekası ve sabrıyla rakiplerini tek tek saf dışı bırakır. Önce İsa'yı, sonra Süleyman'ı, son olarak 1413 yılında Çamurluova'da Musa Çelebi'yi de mağlup eder. Ve nihayet 11 yıl süren karanlık dönem sona erer. Mehmet Çelebi artık Osmanlı'nın tek hükümdarıdır. Tahta çıktığında İnci Mehmet unvanını alır ve tarih onu ikinci kurucu olarak hatırlayacaktır. Çünkü o, yıkılmanın eşiğindeki bir devleti yeniden ayağa kaldırmayı başarmıştır. Fetret Devri sadece bir taht kavgası değil, Osmanlı'nın kaderini belirleyen bir kırılma noktasıydı. Ve o noktada zaferi akıl, sabır ve devlet yönetimi kazandı.